Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomda Fatih, Fatih Burak kuzenimin eşya e, oyuncaklarını tanıtacağım. Fatih Burak kuzenim iki, iki buçuk yaşında. Görüyorsun bir tane silah. Şöyle çekiyoruz. Şöyle. Bam. Şu anda şu silaha bakacağız. Şöyle. Şöyle şuralara açılıyoruz. Burada bir tane davul. Bir tane e... Şimdi bu Fatih Burak mor aracı kapıları açılıyor. Arkasında bagaj var, bir tane tekerlek de var. Bu kuzenim e, Fatih Burak kuzenim.